Merhabalar, ben Oğuz. Oyun Karakterleri serisinde oyuncuyu belki de en çok üzen karakterlerden biri olan Ghost'un hikayesiyle karşınızdayım. Bu video serisi yeni olacak. Umarım beğenirsiniz ve güzel bir şekilde bunu da ilerletebiliriz. Başlamadan önce kanala abone olup paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Abone olmak yetmez diyorsanız da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Ghost'un gerçekteki ismi Simon Riley. Kalpsiz gaddar bir babası vardı. İngiltere'nin Manchester şehrinde büyürken çok travmatik bir çocukluk geçirdi. Bazı günler babası tehlikeli hayvanları eve getirir ve çocuklarıyla dalga geçerdi. Bir keresinde bir yılanı öpmeye zorlamıştı. Dediklerini yapmazsa da hayvanlarla birlikte onu da öldürmekle tehdit ediyordu. Kardeşi Tommy geceleri Simon'u korkutmak için her zaman bir kafatası maskesi takardı. Babası bazen onu konsere götürürdü. Bir kere konserin birinde uyuşturucu bir bağımlısı birinin ölümüne güldürtmüştü. Simon büyüdüğü zaman bir bakkalda kasap çıraklığı yapıyordu. on bir Eylül saldırıları meydana geldikten sonra askeriyeye katıldı. Onu özel hava servisine sokan uzman bir askerdi. iki bin üç yılının Ocak ayında bir gün eve döndü ve ailesini bir çıkmaz içinde buldu. Annesi sürekli aldatılıyordu ve erkek kardeşi de uyuşturucuya başlamıştı. Hayatlarını düzeltene kadar askerlik hayatına geri dönmeyi seçti. Mart iki bin dörtte Riley kendisini ve annesini taciz ettiği için babasını dövdü ve onu evden attı. Daha sonra da küçük kardeşi Tommy'nin uyuşturucu bağımlılığından kurtulması için ona yardım etti. Haziran iki bin altıda kardeşini Beth adında bir kadınla evlendirdi. Riley küçük kardeşi Tommy'nin düğününde sağdıç oldu. Yıllar sonra da Joseph isminde bir yeğeni oldu. Aradan geçen biraz zamandan sonra bir göreve gitti. İran'daki operasyon için gemiden çıktı. Manuel Roba tarafından yönetilen Zaragoza uyuşturucu kartelini devirmek üzere oraya gitti. O ve ekibi Ölüler Günü'nde harekete geçti. Binbaşı Vernon üçünü yakalayıp işkence etti. Bir noktada diri diri gömüldü ve onu kaçıranlar tarafından terk edildi. Bu fırsatı kaçmak ve eve geri dönmek için kullandı. Tüm bunlardan kurtulması tam dört ayını aldı. Hala öfke kontrolü sorunları yaşıyordu. Sonuç olarak tekrardan orduya kabul edilmedi. Eski meslektaşı Kevin Sparks'la bir bölüm geçirdikten sonra tüm ailesi Sparks ve Marcus tarafından öldürüldü. Sparks ve Marcus'u öldürdü ve bir kez daha Roba'nın peşine düştü. Roba'nın sağ kolu olan Gilberto'yu pusuya düşürdü ve Roba'nın yerini öğrenmek için ona işkence etti. Roba'nın yerleşkesine geldi ve şirketle ilgili tüm bilgileri çalarak onu öldürdü. Adamlarıyla savaştı, malikanesini yaktı. Oradan ayrıldığında bir tane general yanına geldi ve Ghost adı altında Task Force'a katıldı. Bir noktada Ukrayna'daki bir ilkokulda teröristlere karşı tek başına gönderildi. Ekibin geri kalanı onu ve çocukları kurtarmaya gelmeden önce kasıtlı olarak kendisini yakalattı. Teröristlere ve çocuklara kendi geçmişini anlattı. sekiz Ekim iki bin on üçte Task Force ve Delta Force'un ortak bir operasyonu olan Kingfish başladı.
Ghost burada Vladimir Makarov'u avladı. Adamlarıyla birlikte ana binaya saldırdılar ve bir miktar istihbarat elde edebildiler. Ama bu görevin sonunda bir bomba tarafından pusuya düşürüldüler ve ekip tahliye edilmede zorlandı. Tahliye sırasında adamlardan biri R P G tarafından yaralandı ve kısmen öldü. Ekip üyelerinden Price ekibin kaçışını kolaylaştırmak için özverili bir şekilde geri kaldı, yaralandı ve yakalandı. Ardından başka bir görev için Rio de Janeiro'ya gitti. Burada büyük bir kovalamaca yaşandı. Burada yakaladıkları adama Ghost bilgi almak için işkence yapmaya hazırdı. Güney Amerika'dan kaçtıktan sonra Ghost, Amerika Birleşik Devletleri altıncı filosuyla Ruslara karşı bir saldırı hazırlanırken Task Force'un geri kalanına katıldı. Daha önce yakaladığı adamdan elde ettiği bilgileri kullanarak bu operasyonu yürüttü. Hapishaneye giden yolun Ruslar tarafından ele geçirilen petrol kuleleri tarafından kapatılmış olmasına rağmen Mahkum altı yüz yirmi yedinin kilitli olduğu yeri öğrendiler. En az korunan yeri hedef alan Ghost, geri kalan arkadaşlarıyla birlikte güvenli bir şekilde sızma operasyonunu başardı. Bulundukları yeri düşmanlardan arındırdı ve birkaç rehineyi kurtardı. Kaptan Price saflarına geri döndükten kısa bir süre sonra bir Rus denizaltı üssüne sızarak Amerika'daki savaşı sona erdirmek için bir acil durum planı tasarladı. Ghost ve ekibi yerleştirmelerinin ardından başlangıçta Price ve Roach'tan ayrılmış olsalar da daha sonra buluşup Price'ın bir Rus denizaltısının kontrolünü ele geçirdiği bir Rus üssünde buluşacaklardı. Price burada öyle bir şey yaptı ki Ghost şok oldu. Ghost bir nükleer silah tehdidinin başlatıldığını ve derhal bertaraf edilmesi gerektiğini belirten Code Black hakkında komuta ile temasa geçti. Price'ın niyetini öğrendikten sonra bunu geri alması mümkündü. Shepherd açık çekindeki kaynakları kullanarak Gürcistan-Rusya sınırındaki bir güvenli evde ve Afganistan'daki bir uçak mezarlığında Makarov ve adamları için son iki güvenli sığınağı buldu. Bu görevi yapabilmeleri için aynı anda iki farklı yerde olmaları gerekiyordu. Ghost da bunu gayet iyi bir şekilde biliyordu. Kendisini, Roach'u ve bir grup askeri güvenli eve alabilmek için aday gösterdi. Soap ve Price da mezarlığı araştıracaklardı. Ama güvenli evi bastıktan sonra Makarov'u hiçbir yerde bulamadılar. Ama bastıkları bu ev istihbaratla doluydu. İstihbarat Ghost'un dediği gibi kanlı bir altın madeniydi. Ghost ve arkadaşları Archer ve Toad'un keskin nişancı desteğiyle Makarov'un operasyonları ile ilgili hassas bilgileri indirirken bir D S M'i Makarov'un adamlarından korudu. İndirmeyi bitirdikten sonra ekip Stafford tarafından kurulan yere gitti. Ancak burada iki kişi düşman havanları tarafından vuruldu ve Roach yaralandı. Ghost, Roach'la birlikte buluşma yerine gitmeyi başardı. Buluşma yerine böyle sağ salim gitmesi onu hayatta tutacak değildi. Stafford tarafından ihanete uğradı. Yakın bir mesafeden ve göğsünden kırk dört milimlik magnumla vuruldu. Daha sonra hendeye atıldı ve Roach'la birlikte üstüne benzin dökülerek yakıldı. Sonra Ghost Call of Duty Mobile'da göründü. Sezon bir Battle Pass'ın bir parçası olarak eklenmişti oyuna. Mobile Comics'te de önemli bir role sahipti.
Teksas eyaletindeki bazı çöllerde Ghost bir grup paralı asker tarafından kullanılan bir saklanma yerine saldırdı ve onları hızlı bir şekilde öldürdü. Daha sonra ekibiyle birlikte bodrum katına indi. Makarov'un laboratuvarlarını keşfetti. Bu laboratuvarların tehlikeli bir silahın tekrardan yapılması için kullanıldığını anladı. İlerleyen bölümlerde Makarov tarafından pusuya düşürüldü. Ghost tüm ekibi öldürürken zar zor şekilde hayatta kalmayı başardı. Makarov uzaktan füzeler fırlatırken Ghost onları durdurmak için hiçbir şey yapamadı. Ghost, Makarov'un bu saldırdığı şehirlerden birine geldi ve buranın dünyanın sonu gibi göründüğünü söyledi. İpuçları ararken şehri hedef almak için taktiksel bir neden olmadığını not etti. Buradaki maceralarında Reznov'la karşılaştı. Reznov burada Ghost'a Sovyet Silahlı Kuvvetleri'nde geçirdiği süre boyunca neler yaptığını anlattı. Almanlara ait gizli bir tesiste gizli bir görevde olduğunu söyledi. Ve ekibi üsse saldırmak için acele ediyorlardı. İzici silah seslerine rağmen Reznov katliamdan kurtulmayı başardı ve tesise girdi. Tesisteki tüm bilim adamlarını idam ettikten sonra buradaki silahı Ruslar için aldı. Reznov burada silahların nerede olduğunu bilen birkaç kişiden biri olduğunu söyledi. Ghost, Reznov'dan bilgileri aldıktan sonra Mara'yı aradı. Ghost tam bir görev adamıydı. Kendisine verilen görevleri yapmak için elinden ne geliyorsa yapıyordu. Bunu yaparken de takım arkadaşlarını geride bırakmamak için uğraşıyordu. Benim Ghost'la ilgili en çok merak ettiğim şey şu: acaba yapımcılar Ghost'u öldürdüklerine pişmanlar mıdır? Ya da Ghost oyunun sonunda öldürülmeseydi bu kadar ünlü olabilir miydi? Çok oyun oynadım ve bitirdim. Call of Duty de bu oyunların içinden bir tanesi. Call of Duty serisi daha doğrusu. En çok etkilendiğim olaylardan biri gerçekten Ghost'un ölümüydü. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili. Sizi bir oyunda, filmde, bir yapımda en çok etkileyen olay neydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ghost ölmüş olmasına rağmen yapımcılar hala onun üzerinden para kazanmayı başarabiliyorlar. Bence benim fikrim Ghost'u öldürdüklerine biraz pişmanlar gibi. Bu videoda buraya kadardı. Videonun başında da dediğim gibi bu seri yeni bir seri. Sizin de sevdiğiniz ya da hayatını merak ettiğiniz bir oyun karakteri varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tüm yorumları okuyorum ve çoğunlukla yorumlara göre de hareket ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.